Kaliteli, leziz, çıtır çıtır. Muhabbetin en nefisi. Adını tadından alan çerez. Nefis kuru yemişleri.
İskenderun Samandağlılar Derneği'nin sosyal proje kapsamında bu seneki sağlık alanındaki son çalışması bizimle olacak. Biz de bu güne binaen özellikle bayanların son zamanlardaki korkulu rüyası, meme kanseriyle ilgili sizlere aydınlatıcı bilgiler vermek istiyoruz. Biliyorsunuz meme kanseri son yıllarda özellikle basından da takip ettiğiniz üzere toplumda görülme insidansı oranı son derece yükselen, kadınlarda da hem görülme sıklığı hem kadınlarda kanserden ölüm sebepleri arasında ciddi anlamda ön planda, ön sıralarda olan bir hastalık olması nedeniyle ayrı bir önem kazanmakta. Biz meslek yaşantımızda ve pratik poliklinik uygulamalarımızda o kadar çok sık karşılaşıyoruz ki dün iki tane vakayı birden teşhis ettik. Ne yazık ki iki tane hastamıza aynı gün meme kanseri teşhisi koyduk. Burada ana sıkıntımız şu: biz artık kanserlerde eskisi gibi gerçekten onları korkulu bir rüya gibi görmüyoruz. Ama bizim kanserlerden dolayı en büyük sıkıntımız geç teşhis koymak. Geç teşhis koymamızın en büyük gerekçesi de bayanların bu konudaki hassasiyetlerin halen toplumumuzda ciddi anlamda yeşermemiş olması. Yani rutin kontrollerle bu hastalığı çok erken evrede teşhis edip ve erken evrede teşhis edilen bu tümörlerin, kanserlerin tedaviden çok ciddi anlamda fayda görebileceği bir şans varken bunlar ihmal neticesinde belli bir evreye varana kadar hastalarımız bizlere başvurmuyor. Geç başvurular oluyor. Geç başvurular olduğu için de teşhisini geç koyuyoruz. Doğal olarak da tedaviden de meme kanseri, önce meme ile ilgili, memenin fizyolojisiyle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Göğsün ön duvarında yerleşmiş, kadınların estetik anlamda da önemsediği bir organ. Memelerde en önemli bulgular memenin üst dış kadranı dediğimiz.
Yani göğsün üst dış tarafında koltuk altına yakın bölgeler. Dışarıdan baktığınız zaman meme olduğu gibi bir bütün gibi görünebilir ama meme yoğunluğunun anatomik anlamdaki en fazla yerleştiği bölge üst dış kadrandır. Bunun için de meme hastalıklarının da en yoğun görüldüğü alanda memenin üst dış kadranlarıdır. Geçelim. Şekli ırka bağlı olarak, sertliği ve dokularının yumuşaklığına bağlı olarak meme yapısında ve fizyolojisinde değişiklikler söz konusu olabiliyor. Adet görme ile ilgili olabiliyor.